Şimdi hamsiden güzel bir iç pilav hazırlayacağız.
İç pilav.
Mustafa abi, malzemelerimizi izleyicilerimize sayalım.
Tamam.
Hamsilerimiz var.
Hamsimiz, e, haşlanmış pilavımız var. Pirinç. Dereotumuz var. E, sızma zeytinyağımız var. Çam fıstığımız, kuş üzümümüz, bir de soğanımız var.
Bir de mısır unu kullanacağız değil mi?
Mısır unu kullanacağız. Tabii onu gösteririz şey yaparken. Hamsiyi unlayacağız. Tavayı öyle dizeceğiz.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Normalde birçok pilavda aslında yapmazlar bunu.
Yok yok. Kimisi burada burada yapılıyor.
Burada yapılıyor ama Sinop'ta.
Özelliği bu yani buranın.
Daha gevrek ve çıtır çıtır olur.
Ee, tabii daha güzel olur.
İçi de daha yumuşak olur böylece.
Doğru.
O zaman başlayalım biz hazırlıklarımıza.
Önce
Hamsili iç pilav. Şefimiz Mustafa abimiz iç pilavını hazırladı. Mis kokulu süper bir pilav oldu. Şimdi tavaya önce hamsiler mi gidecek?
tabii önce hamsileri dizeceğiz şimdi.
Unlayacak mıyız?
Tabii unlamadan olmaz.
Unlayalım, dizelim.
Tamam.
Tek taraflarını değil mi?
Tabii tabii.
Buradaki önemli olan ayrıntı o. Bir tarafını unluyorsunuz, dışını. Pullarının olduğu bölümü ve tavaya diziyorsunuz. Bir kısmı da tavadan dışarıya taşıyacak şekilde. Çünkü onu katlayacağız.
Kapatacağız.
Kapatacağız az sonra. Şimdi balıklarımızı güzelce tavamıza dizelim. İç pilavımızı içine koyalım, ilave edelim ve tekrar kapatalım.
Koyalım.
Ondan sonra pişirme işlemi nasıl oluyor onu merak ediyorum. Çevriliyor mu? Ne oluyor bu işler birazdan?
Biraz.
Hamsiyi dizdik, iç pilavını gönderiyoruz.
Hamsi.
Yesinler.
Tamam.
Sonra kapatacağız değil mi üzerine yine?
Tabii. Üstüne tekrar aynı şekilde kaplayacağız üstüne.
Hamsiyle kaplayacağız aynı şekilde.
O şekilde.
Sonra pişireceğiz, çevireceğiz.
Pişireceğiz. Tabii.
Balıkla beraber pirincimiz de demlenecek. Biraz daha şişecek, yumuşayacak, hazır olacak.
Doğru. Doğru. Hı hı.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Bunu bitirelim. Sırada levrek buğulamamız var.